Şuraya gelmek istiyorum izninizle. E, bu bloklaşma e, vurgusunu yaptı İsmet ama bir taraftan da bu oy kaymalarına değindi. Sen de stratejik oy tercihi dedin. E, bu noktada benim e, en önemsediğim mesele C H P H D P e, ilişkisi ya da e, H D P'nin e, barajı aşmasında C H P'nin rolü. İsmet dedi ki e, ben e, o kadar da etkili olmadığını düşünüyorum dedi C H P oylarının. Hani somut olarak verilere bakmadım, hissiyatım bu şekilde dedi. Ben bir iki veri e, paylaşmak isterim e, izninle İsmet ve e, sana soracağım Burhanettin. Şimdi e, C, H D P e, altmış dört ilde oyunu arttırdı. E, ve geleneksel olarak güçlü olduğu yerlerde ise Doğu Güneydoğu'da e, ise oyu düştü. Yani yüzde on sekiz ila on dört H D P'nin oylarından
H D P'yi diyorsun. H D P.
H D P'yi.
bahsediyorum. E, yüzde on sekiz ila on dört arasında Doğu Güneydoğu'da iki bin on beşten bu yana H D P'nin oylarının düştüğünü görüyoruz. Diğer taraftan diğer altmış dört ilde H D P yine C H P'nin güçlü olduğu yerlerde ciddi anlamda oyunu arttırdı. Örneğin işte e, Beşiktaş e, ilçesine dönüp baktığımızda, adalara dönüp baktığımızda, daha bu anlamda C H P'nin güçlü olduğu yerlere dönüp baktığımızda, yani sayısal olarak incelediğimizde C H P'nin H D P'nin elinden tutup meclise soktuğunu görüyoruz.
Adalar ilçesi, rekor rekor Adalar ilçesi.
Yani e, hani veriler bize bunu söylüyor ve
Yok, yok, bir kısım C H P seçmeniyle bir el ele tutuşma hali olduğuna hiçbir kuşku yok.
şimdi şimdi burada öncesinde bunu çok tartışmadık.
Onu, o tartışmasız bir şey.
Yani aslında işte izleri vardı, bir takım e, e, çıkarımlarda bulunuyorduk. Çünkü Muharrem İnce'ye Cumhurbaşkanlığı seçiminde, e, e, parlamento seçiminde ise e, H D P'ye oy verme yönünde bir ittifak, üstü kapalı bir ittifak söz konusu gibiydi. Ama sonuçlar bize bunu çok somut olarak bence gösterdi. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?